Şeften Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mantar çorbası yapacağız, kremalı. bir kilo mantar, bir buçuk litre tavuk suyu, beş yüz gram un, bir bardak süt ve tereyağımız var. Mantarımızı ocağa koyuyoruz. Öncelikle kararmasın diye limon suyu ilave ediyoruz. Yarım çay bardağına yakın. İçerisine sıcak su, yaklaşık yarım litre kadar. Bunu kaynamaya bırakıyoruz ve kapağını örtüyoruz. Çorba tenceresinin altını yakıyoruz. İçerisine tereyağını ilave ediyoruz. İçerisine hafif sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar. Şu an tereyağımız eriyor. Evet, yağımız erimiş durumda. Unumuzu ilave ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Yaklaşık altı yedi dakika kavuracağız. Hafif pembeleşmesi lazım, un kokmaması için. Bu şekilde. Ve bu durumda tavuk suyumuz kaynamak üzere. Mantarımız kaynıyor.
Hafif kapağını ayarlıyoruz. Taşmasın diyerekten. Şu anda çorbanın miyanesi olmuş durumda. Mantarımızın işi de tamam. Gayet güzel kaynıyor. Çorbamızı yapmaya başlıyoruz. İlk önce iki yüz elli üç yüz gram soğuk su ilave ediyoruz. Ve hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Ardından süt ilave ediyoruz. Ardından tavuk suyu ilave ediyoruz. Bu şekilde. Hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Evet. Çorbamız kaynamak üzere. İçerisine mantarın suyunu ilave ediyoruz. Bu da tamam. Koyuluğuna göre su ilave ediyoruz. Şu anda on iki kişilik falan olmuş durumda çorbamız. Çorbamız şu anda kaynamak üzere. Salep gibi. Görüyorsunuz yoğunluk bu şekilde olacak. Gayet güzel. Bu arada mantarları doğramaya başlıyoruz. İnce bir şekilde.
Bu arada ocağımızı yakıyoruz. Tavamızın ısınmasını sağlıyoruz. Mantarları kavuracağız. İçerisine hafif sıvı yağ. Evet. Tekrar doğramaya başlıyoruz. Çorbamızın kıvamına bakıyoruz. Kaynamak üzere. Evet, mantar doğramaya devam ediyoruz. Isınan tavamıza mantarı ilave ediyoruz. Bu şekilde sallıyoruz. üç dört tane daha doğrayacağım. Evet, şu anda doğrama işlemini tamamlayıp tavamızın içine atıyoruz.
Çorbamız olmak üzere. Mantarlarımızı karıştırıyoruz. Mantarımız şu anda olmuş durumda. Bunu çorbamızın içine ilave edeceğiz. Ocağı kapatıyoruz. Bu şekilde. İçerisine kremamızı ilave ediyoruz. Bu şekilde. Yaklaşık yüz gram kadar krema. İçerisine dereotu önceden doğramıştım ben. Bu şekilde. Ve tuzunu ilave edeceğiz. Yaklaşık çorba kaşığı kadar. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde servis edersek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim.